Selam coniler. Bugün yine Süveyş'teyiz. Yine yeni bir silah aldım ve bu yeni silahı da yine Süveyş'te deneyeceğiz. Silahımızın adı sanırsam Tekniko 1918 miydi neydi? Bayağı mermi kusan bir silah. Sonra ölünce tekrar adına da bakarız hatta. Tam ismini de hatırlayamadım. Silah bildiğim mermi kusuyor da. Lan bir kişi de öldüremedim daha. Durun bakayım. Dediğim gibi çok hızlı ateş edebiliyor silah. Ama bir açılışı da yapamadık niyeyse.
We have taken objective
Önümüzde önümüzde. Abi adamı biçiyor bu silah. İlk kill'i de aldık bu arada. Çaktırmadan. Şuradan devam edelim. Sniper'lara dikkat etmek lazım sadece. Yoksa onun dışında sıkıntımız yok gibi. Çok güzel. Devam. Burayı açamıyoruz mu? Açtık. Önümüzde önümüzde. Bir kişi daha mı var? Oğlum kim vuruyor ben? 6 canım kaldı. Çok iyisin be. Hala 6 canımız var. Şimdi buradan çıkmamız lazım. Koru beni. Güzel. Çıktım da ilerleyemiyoruz ki. Şuradan devam edelim. Böyle giremez şuraya. Giremedim. Tamam, buradan devam edelim. Yine şehir içindeyiz en azından. Biraz daha şansımız yüksek burada. Ah be. Silahın dürbününe de diğer silahlar gibi bakmıyor. Silahı yana geçirip öyle tutuyor. Yani değişik bir silah. Nişan almadan mı ateş etmek lazım acaba bu silahla? Evde de biri var bu arada. Ne yapıyorsun sen burada ya? Tam da bomba attı. Şansa bak. Hala evde misin? Evdeysen yok oldun. Evde değil galiba. Evde lan. Bakın şu evde hala. Geldim senin için. Neredesin? Aa, buradasın. Ya diğeri geldi yine. Tank sokmuşlar buraya da. Şimdi aç şu maskeyi. Önümüzde. Çok güzel. Direkt önümüze geldi. Hakladık onu. Bir kişi daha geliyor önümüze. Gel buraya gel gel, o bomba falan seni kurtarmaz. Şöyle dolaşacağım. Lan adam ölmüş.
Half of our forces remain.
Eve girelim. Evlerin içinden ilerleyelim biraz da. Sniper falan varsa hem indiririz. Neredeler? Yoklar. Aç bakayım şurayı. Şuralardan görebileceğiz. Lan dur. Ne yapıyorsun reis? Nasıl konuşacağım ben seninle?
We are losing objective apples.
Konuşmayı bilmiyorum ki. Şuradan atlayalım. Hop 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 hop. Güzel indirdik. Geri kaçmamız lazım. Biliyorlardır bizi. 3 canım var. Çok korkuyorum şu an.
We have lost objective apples.
Şuradan yukarı çıkacağım. Vurulabiliriz la bunlar da. Çok açık buralarda. Gördük de sıkamam şu an. Ah be.
Oğlum şehirdeki evler, ev kalmamış ki şehirde. Evlerin içinden gidek diyeceğim. Gidemiyoruz ki. Burayı da sislediler. Burada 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 aldım.
20 of our soldiers remain.
Bir kişi daha mı var sanki? Burada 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 burada. Onu da aldım. Buradan yardırmalıyız işte. Güzel. Gelin gelin gelin, açtım burayı. Şurada tepede sniper var. Onu da alacağım şimdi de. Çık şuradan. Çık çık çık. Vurulma vurulma. Burada. Ne yapıyorsunuz lan burada? Kizingiller. Bir kişi daha geliyor olabilir peşimizden. Şöyle aşağı ineceğim. Canım da dolmuyor ki. Vurdum. Oğlum sen yerimi belli ediyorsun benim. Kaçalım şunun yanından. Şurada çıkıyordu sniper. Ama başkası da bizi vurdu be. Güzel. Güzel ilerledik.
We have lost objective Apples.
Ama kişi kalmamış. Kaybedeceğiz büyük ihtimal şu anda. Bir kişi daha ölse gidiyor. Ölmeyin lan. Ölmeyin lan. Tüh be. Bir hak daha verecek mi acaba oyun bize? Ha, son saldırı güzel. Hadi lan.
Reinforced with an armored train.
Bu son saldırıda almamız lazım burayı. Şansımıza bizi de İngiliz tarafına atmış. Türk de olamıyoruz. Gülüyorlar bizimkiler.
哎，我操，没抢到 坦克，裂了！
Doğalım direkt şuradan. Hadi beyler.
你是傻逼啊！
Direkt önümüze doğdular.
来，我
Buradan gitmek mantıksız. Sniper'lar bakıyordur kesin.
别别别，拿
Şuradan şöyle siperlerden gideceğim. Bizimkiler direkt yardırdı ama.
能往后 退吗？
Coniler durun geldim. Abi konuşanları susturamıyoruz mu ya?
把定点武器给 解 决掉，他们那些大 炮什么的。
Reis dur. Bekle.
来来，我开了，我开了，我
Kim konuşuyor? Ama susturamıyorum ben bunları ya.
按不动了，这是这。
到最后面打。
Yok, susturmayı bulamadım. Konuşacaklar artık, yapacak bir şey yok. Şuradan yardıralım. Yardır yardır yardır.
哎，不对，我一号位攻击不了，他拿武器是哪里？
Uzak mesafeden bilerek sıkmıyorum. İşe yaramaz yüksek ihtimal. Öldürmüşler bunu. Hemen bir mermi takviyesi. Sonra devam. Allah, burada tank var. Ne yapıyorsun sen burada? Aa, bizi biri kaldırdı lan. Tam sese falan bakıyorduk. Ne yapıyorsun sen burada? Şunu ben patlatacağım. Bir tane daha atayım. Attım ama o da patladı.
正前面有一个那个小兵爆破，不知道死了没？
Neyse, anlamıyoruz seni ya. Keşke İngilizce falan konuşsan. Belki anlardık.
那谁下去打呀？我这根本打不到，炮 太垃圾。
Yerimiz şu an çok 10 numara.
打死了，打死了。
Diğerini de öldürmüşler.
走河边，杀坦克走河边。
Önümüzde. Attım sis bombasını.
行行，知道了，知道。
Güzel indirdik. Ama mermi bitti tabi. Oğlum daha doğmamıştım. Hile mi var ya? Bir saniye olmadı lan doğalı. Bir saniye. Sniper var. Vuramadı beni. Aptal.
把房子炸平，把房子炸平，
Güzel. Mahmut abi mi? Biri Mahmut abi diyor. Onu da aldık. Seni de alacağım. Seni de alacağım.
把那些高处的房子全给他炸平。
Güzel yerdeyiz. Gözükmüyoruz. Başka var mı? Bakın şurada. Lan 94 vurduk. Aldım. Seni de alalım. Çok güzel. Beşlemeyi başardık. Açıldık açıldık. Hadi devam.
那边有坦，
对对，有坦克，对。
Çok seri doğmam lazım. Reis dur. Benim buradan çıkmam lazım bir an önce.
过来了，过来了，
Ama göz gözü görmeyen yerde bu adam beni nereden gördü?
50 of our soldiers remain.
O ne lan? Düşman mı o? Düşman. Ne yapıyor bizim burada?
我打了一炮，有人去炸他呀，拿手雷炸他。
Aldık. Ama sniperlar da tabii boş durmuyorlar. Hadi takım hadi ya.
先把他整个
Son ataktı lan bu.
在这里，这里，在我这。
Almamız lazım.
Objective apples.
刚复活嘎了，队友嘎了，
Hayır, A'yı da kaybedemeyiz. Kaybedemem. Smoklasana. Smokla şurayı da. Vurma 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 vurma.
20 of our soldiers remain.
真叉逼，我真服了。
Güzel geldik. Geldi buradan aldım. Acil mermi değiştirmem lazım.
这老外喜欢玩这个。
Gördüler beni.
哎呀，他妈的，主要还没飞机，你知道吧？
Geliyorlar mı? Buradalar. Aldım.
他们也不知 道把房地让那 边无处可陈。
Ah be, dibimdeymiş. Bir an saklandığımı zannetmiştim. Ve bitti. Evet.
We have lost a prize more valuable than all the oil in these lands.
Kaç killimiz varmış? 26 kill aldık da tabii. Çokça da ölmüşüz. Neyse coniler, en azından silah denemiş olduk.
Our only path is retreat.
İlk oynayışımıza göre bence hiç fena değildi.
But while the British Empire still stands, we Suez is ours again.
Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.
Victory for the Ottomans.